11 ayın sultanı Ramazan'da fıkralara konu olan Rizeliler yine bir ilke imza attı. Üst geçitte iftar yaptı. Yanlış duymadınız. Rize'nin Çayeli İlçesi Küçüktaşhane Mahallesi'nde ilçe belediyesi ve muhtarlığın düzenlediği iftarda mahalleli yeni yapılan üst geçitte oruçlarını açmak için büyük bir sofra kurdu.
Çayeli'nin sahili güzel bir mahalle. Arkadaşlarımız, başkanım farklı bir iftar yapmak istiyoruz dediler.
Biz ilk olsun istedik. Dedik mahallemiz üst geçitte olsun. Burası Rize. Biraz farklı olsun istedik.
Biz de ilk defa ediyoruz. Bakalım daha iftarı bir açalım, nasıl olacağını bakacağız işte. İlk defa güzel.
Karadeniz sahil yolunun yapılmasıyla yerleşim yerlerinin deniz kenarıyla bağlantısını sağlamak için kurulan 70 metre uzunluğundaki üst geçitte mahalleli uzun kuyruklar oluşturdu. 150 kişinin katıldığı denize karşı kurulan sofrada ezanın okunmasıyla bir süre sonra mahalleli üst geçitte olduğunu bile unutarak orucunu açmanın mutluluğunu yaşadı.
Daha şimdi.